O zaman şimdi bir farklı bir konuya gireceğiz.
Tabii.
Yine yanımda oturan hanımefendinin konusu moda. Bugün bakacağız iş görüşmesi falan diyor.
Nasıl iyi miyim?
Ne, ne yapacağız bugün iş görüşmesi mi?
İnanılmaz güzel. Ya o kadar güzelsiniz ki ben bir şey diyemiyorum yani.
Canım ya
Muhteşem.
Bizi, evet.
çok teşekkür ediyorum.
Işıl ışıl.
Bizi bir az sonramız var. Onu izleyelim sizi göndermiyoruz.
Tamam. Tamam.
Göndermeyelim.
Lütfen burada bekleyin.
Gitmesin.
Hadi, hadi e, o zaman e, şey yapalım. Ben merak ediyorum. E, kırmızı giy giymişim ben. Kırmızı dedin ki a- aşk görüşmesi mi dedin? Sevgi buluşması mı dedin? Ne dedin anlayamadım.
Çakraları bilirsin değil mi?
Evet.
Yani çakralardaki renklere göre giyindiğimiz zaman aslında o duyguyu götürürüz.
Evet biraz.
Yani bu işte bereketin rengi, bu da aşkın rengi. Onun için biz iş görüşmelerinde daha çok turuncu rengi kullanıyoruz. Neden?
Öyle mi?
Çünkü turuncu hayat rengi.
Ha,
Bravo.
İnan, insan enerjisini gösterir.
ben benim tek rengim var siyahla beyaz.
Siz hep siyah beyaz mı?
Evet çok seviyorum. Hele siyah.
Hiç re- turuncu giymediniz mi?
Ya giyiniyorum çok nadir ama yani böyle sanki hele de böyle desenli renkli bir şey giydiğim zaman o ben değilmişim gibi geliyor.
O biraz resmiyetle de alakalı oluyor işte siyah beyaz resmiyetin de bir göstergesi.
O zaman bir görelim bakalım Elif Buket hanımefendi bizim için
Tamam. Bir bakalım.
Aynen beni biraz renklendir Buketçi.
ne hazırlamış?
Tamam renklendireyim seve seve.
Merak ediyorum efendim. Evet.
Fotoğraflar gelecek.
Şimdi e, bu gelen fotoğraflar mesela bu. Evet.
Şimdi
Siz mi giydirdiniz?
Evet.
e, evet bunu ben giydirdim. Bir iş görüşmesine gittiğimiz zaman bu şekilde giyinebiliriz. Bu bir hani ciddiyeti bir ciddiyeti gösterir. Yani ciddi bir durumun olduğunu gösterir. Bir de e, nasıl giyinemeyeceğimizi gösterebilirsek, yan yana alabilirsek eğer ben durumu daha açıklayıcı bir hale getirebilirim. Uzun bir elbisemiz vardı.
Evet. Tatlı ve sevimlilik var ama burada. Ben görüyorum. Yani bir e, mesela ben bir patron olarak böyle bir böyle bir hanımefendi bana gelse bakın zaten e, yanımda çalışan e, e, personelim var.
Evet, şimdi sen bir patronsun düşün.
Bana böyle bir hanımefendi gelse valla ben e, bir e, hanımefendi olarak çok benim gözümde bir artı puan alır açıkçası. Yani giyim e, tarzı olarak e, bence e, hoş ve e, gayet e, başarılı ve kendinden emin, doğal. E, Benim gördüklerim bunlar. Bilmiyorum Emsal Hanım siz ne görüyorsunuz?
Ya tabii bir, bir de iş görüşmesine gittiğinizde biraz daha resmi ve e, çok göze batmamanız
Evet.
Aynen. Şimdi bir
Evet.
gerekiyor bence.
fotoğrafımız daha geldi. Hani bu bir yazın iş görüşmesi olabilir ama mesela böyle bir elbiseyle gidemeyiz. Böyle bir elbiseyle gittiğin anda hani sanki dışarıda gezmeye gidiyormuşsun da iş görüşmesine gelmişsin.
Tabii tabii. Ortadaki değil mi?
Aynen iş görüşmesine gelmiş havası yaratırsın ve bu iş görüşmesinden çok da mutlu ayrılabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Tabii canım. Yok o biraz böyle kırlarda, çiçeklerde, papatyaların aralarında gezmek falan.
Bir tane de işte turuncu turuncu rengi de kullanabiliriz.
Evet.
Mesela turuncu renk enerjinin rengidir ve hani karşıdaki insana pozitif bir enerji verir ve karşıdaki e, patron ya da kimse der ki bunu gerçekten bu işi yapabilir. Hani bunda bu ışık var der.
Evet. Evet.
Nedir mesela bir görüşmeye geldiğinde ışığına bakarsın aslında önce.
Bir de dekolte çok giymemeleri
Evet
Tabii tabii
gerekiyor değil mi?
dekolte ya
Dekolte
kesin.
evet burada hiçbir dekoltemiz de yok.
aynen çok güzel.
Çok önemli. Dekolte olmaması gerekiyor.
Sade.
Ben şunu da söylemek istiyorum. Abartı makyaj ve uzun tırnaklardan uzak durun iş
Hı hı. Evet onu
Artık
görüşmelerinde.
soracaktım. Siz kısa tırnaklar da yapıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Protez tırnak deyince illa ve uzun uzun tırnaklar diye düşünmüyoruz değil mi?
Asla.
abartı makyajı niye yaparlar?
Yani burada da bu kıyafetlerde de makyaj çok önemli değil
Bilmiyorum yani e,
Ha bak turuncu da geldi Erhan.
mi? Yani iş görüşmesine söylüyorsunuz değil mi?
evet iş görüşmelerinde bir takma kirpikler, ş- kırmızı rujlarla falan.
Yani iş görüşmelerinde abartı makyaj olmaması lazım. Evet, çok
Tabii ki
Emsal Hanım bu turuncumuz nasıl?
dikkat çekmemeli. Turuncu, evet.
çok güzel.
İşte bu iş görüşmesi için muhteşem bir kıyafet.
Çok sevimli, tatlı. Zaten renklerin galiba insanların üzerinde şeyi var değil mi gerçekten?
Tabii ki, tabii ki ya satış politikasında bile turuncu kullanır insanlar.
Aa, ben hemen salonu turuncuya çeviriyorum.
Neden? Çünkü hani alım isteği olur, alım isteğini oluşturur. Bu da işte aslında kendini gösteriyorsun. Karşıdaki insan onu eleman olarak almak istiyor. Turuncunun böyle bir özelliği vardır.
Hmm.
Kırmızının da aşka e, bir
Ya aşkla maşla benim.
Nazarı da çeker
yansıması olduğu gibi.
Ems- e, benim bu saatten sonra aşkla işim yok.
kırmızı.
Ben efendim işimi yapıyorum. İşimi aşkla sarılıyor.
O zaman sen turuncu giy yarın tamam mı?
E, <laughs> ama e, e, Emsal Hanım çok doğru söyledi. Kıyafet evet e, çok önemli ama yüz de çok önemli.
Tabii ki tırnaklar hepsi.
E, ben bir işveren olarak gelen e, personelin e, mutlaka görüntüsüne bakarım. Eğer abartılı bir makyajı varsa e, sizi ararım derim.
Her zaman.
Aramam yani.
Bir de şunu soracağım. Bunu çok var inanılmaz diyorum. Erkekler diyor ki kadının ilk tırnağına bakıyorum.
Evet, tabii.
Çok var değil mi bu?
Ama yani
Ya bu tırnak bakımı inanılmaz önemli bir şey. Sen de bakar mısın ilk tırnaklarına?
kadın da erkekte de olsa tırnağa bakarsınız.
E,
Çünkü sonuçta her şeyi geçin tırnakta.
temizlik çok önemli.
Temizlik önemli. Bir kadının ya sonuçta evine gidip misafir de olacaksınız değil mi? Yemek yiyeceksiniz gerçi elinden bir şey.
Tabii, tabii.
Buna bile bu bile çok önemli yani onun elinin temiz ve güzel olması. Şimdi temizliğin uzunlukla da alakası yok. Çünkü kısa tırnağında içi pisse pistir. Uzun tırnağında içi pisse pistir. Bu güzel her gün temizleyeceksiniz. Bir de bu protez tırnaklarda e, şunu söylemek istiyorum. Protez bakın benimki protez ve asla anlaşılmıyor.
Evet.
İncecik ve kısa. Ama bunu istediğiniz boy yapabilirsiniz, istediğiniz e, şekilde, renkte, her şeyde yapabilirsiniz. İş görüşmelerinde de kısa ve French'i tercih ederseniz bu her zaman size bir avantaj verir. Yani mutlaka ben mesela bakarım benim iş yerime e, bana gelen size baktım ama siz şöyle tertemiz kısa hiçbir şey yok.
Evet. Renç. Bana direkt baktınız zaten.
Şimdi sizin tırnaklarınızda bu kısalıkta oje olsaydı ve ojeleriniz çıkmış olsaydı kötü bir görüntü olurdu. Ama sizinki tertemiz elinizde ayağınızda.
Ben çok düşünmüyordum ama sizinkini görünce
Evet.
Bakın bunu bakın bunu bu
bayıldım ve hemen geleceğim.
Ben onu çok
şekilde
Evet
seviyorum Emsal Hanım.
evet bunu
çıkışta geleceğim. French.
Emsal Hanım böyle yani kimse beni yanlış anlamasın. Renkli renkli görüyorum. Sevmiyorum ama onlar çok hoşuma gidiyor benim.
evet bunu bu beyazsız da yaptırabilirsiniz.
Evet.
Hani sade seviyorsanız sadece şu parlaklığı
Evet. Bence de e,
Ben renklisini yaptıracağım.
vermek
Renkli çok güzel.
bence sana gider.
Bu sene
Evet.
güzel çok güzel.
E,
hepsi değil mi? Tek tek farklı renk oluyor.
Her şey iste ne ne istiyorsanız.
Ondan.
bu arada Emsal Hanım e, her salı bizdesiniz.
Evet.
Şeref verdiniz.
Evet ya çok mutlu oldum.
Teşekkür.
Sizin gibi sizin gibi değerli üstadları burada ağırlamaktan onur duyuyoruz.
Ben de çok mutlu oldum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Elif de ben de sizi her salı bekliyoruz.
İnşallah.
Size yanımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür.